Evet arkadaşlar, ikinci dersten tekrardan merhabalar. İlk derste NumPy'a bir giriş yapmıştık. Bu derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Temel işlemler kütüphanesi içerisinde üç tane hücre barındırıyordu. Dilerseniz şu kısma gelip altına bir tane daha metin ekleyebilirsiniz. Metin ekledikten sonra yine aynı şekilde böyle üç tane diyez yapalım. iki diyelim ve NumPy'da şöyle diyelim NumPy e, ya da şöyle diyelim, zaten NumPy olduğu belli. Yer tutucular isminde bir dosya ismi belirleyelim. Ve bunu bu şekilde seçtikten bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben bir düzen olması açısından bunu yapıyorum. Bakın ne yaptım, artık ben birinci işlemi kapatabilirim ve kaldığım yere ikinci işlemden devam edebilirim. NumPy'da yer tutucuları belirli boyutta ve veri türünde önceden belirlenmiş değerlerle dolu diziler oluşturmak için kullanılır. Bu değerler genellikle bir, sıfır veya rastgele sayılar olabilir. Yer tutucuların kullanılmasının temel nedenleri nelerdir? Öncelikle bunlara değinelim. Öncelikle bellek tahsisi anlamında, yani büyük dizilerle çalışırken önceden bellek ayırmak performansı arttırabilir. Yer tutucular dizi için gerekli belleği önceden tahsis eder. Böylece daha sonra diziye veri eklenirken bellek yeniden tahsis edilmesi gerekmez. Başlangıç değerleri anlamında bazı algoritmalar veya işlemler dizinin belirli bir başlangıç değeriyle başlamasını gerektirebilir. Yer tutucular diziyi istenen değerlere, örneğin sıfırlar veya birler başlatmak için mesela kullanılabilir. Yine performans anlamında yer tutucular döngüler kullanarak dizi oluşturmaktan daha hızlı olabilirler. NumPy yer tutucu oluşturmak için optimize edilmiş fonksiyonlar sağlar. Bu da performansı arttırır. Ve yine kod okunabilirliği anlamında yer tutucular kodun daha okunabilir olmasını sağlar. Örneğin sıfırlarla oluşturulmuş bir e, bizim e, NumPy şeyimiz, yer tutucumuz varsa üç çarpı üç boyutunda bir sıfır matrisi oluşturmak için e, bunun kod okuduğumuzda ne olduğunu anlamış olabiliyoruz. Sıfırla ilgili konuştuk ve gelelim ilk yer tutucumuzu belirleyelim. Şimdi biz yer tutucu olarak sıfırlardan oluşan önceden alınma, belirlenmiş bir e, matris oluşturabiliriz. Yani bir e, dizi oluşturabiliriz. Onun için gelip np nokta zeros deyip şöyle parantez açıp atıyorum beş diyerek arkadaşlar sıfırlardan oluşan bir boyutlu beş elemanlı bir dizi olduğunu söyleyebiliriz. İçerisinde bakın zeros, yani İngilizce'de sıfırlardan anlamına geliyor ve bunun bir built-in yerleşik bir fonksiyon olduğunu belirtmiş oluyor. Bunu tabii çalıştırabilmek için NumPy kütüphanesindeki bu metoda erişmek gerekiyor arkadaşlar. Yine Bir boyutun dışında gelelim. Bunun dışında arkadaşlar numpy nokta zeros deyip ve basarak bu şekilde yine içinde bir parantez açıyorum. dörde üçlük iki boyutlu bir dizi tanımlaması gerçekleştirebiliriz. Ve tıkladığımızda bakın bize dört satır üç sütunluk bir dizi oluşturduğu anlamına geliyor. dört satır üç sütunluk bir dizi, sıfırlardan oluşan bir liste, dizi, artık ne diyerseniz diyebilirsiniz. Benzer şekilde bunun bir de içerisinde birleri içeren yapısı da var. Bir de bu da numpy nokta ones diyerek yine aynı şekilde bakın beş diyebilirim. Bunu tıkladığım zaman beş elemanlı, yine aynı şekilde çok değişen bir şey olmuyor. Numpy nokta ones arkadaşlar içerisine dörde üçlük benzer şekilde bir tane birlerden oluşan, herhangi bir farkı yok zaten. Gözlemlemeniz için hemen alt alta aynı mantıkla yapmaya çalıştık. Şimdi hep sıfır ve birlerden mi oluşur gibi bir soru akla geliyor. Hayır arkadaşlar. Bir de biz hemen alta bir satır daha ekleyelim. İçerisinde e, biz diyelim ki bir veri eğitim işlemi gerçekleştirmek istiyoruz. Belirli değerleri veya belirli etiket değerlerini görmek istiyorsak burada veri çoğaltma gibi veya bazı none yani not a number gibi ve içerisinde değer içermeyen yapıların da belirli bir değer oluşturmasını istiyorsak bunu bazı istatistiksel ölçümler için kullanıyor olabiliriz. Eğer bazı verilerimiz eksik değerler içeriyorsa ya o verileri azaltmamız gerekiyor ya da ortalama değerlerle ilgili bazı değerleri kendimiz manuel oluşturmamız gerekiyor. Bunun için ben şunu söyleyebilirim. Yani bazı alanları veya işte istersem şöyle bir yer tutucu oluştur. Ama buraya sıfır ve bir değil de benim istediğim değeri at. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Numpy np nokta full diyoruz. Ve diyorum ki parantez açıyorum. Bana dörde üçlük bir dizi oluştur ve içerisine her birinin on değerini at. Bakın ne yaptım? Önce burada dizimi oluşturdum. Virgül diyerek içerisinde görmek istediğim değerleri belirledim. Ve ne olmuş oldu? Birlerin aksine dört satır üç sütundan oluşan ve on değerlerini içeren bir dizi oluşturmuş olduk. Bir de boş dizi olarak rastgele sayılar belirleyen sıfır ve bir gibi değil de farklı bir şekilde çalışan, yani içerisinde boş empty dediğimiz bir yapı var arkadaşlar. dörde üçlük bakın hemen hızlı ve bunun yanına gelip şöyle virgül dtype eşittir. Onu da yazmamız gerekiyor. Int diyerek integer tam sayı tipinde boş tam sayı içeren bir dizi oluşturmasını isteyebiliriz. İçerisine böyle enteresan <laughs> rastgele sayılar atıyor ama en nihayetinde bakalım bu sayılar değişiyor mu? Yani bakın dikkat ederseniz kendi içerisinde rastgele değiştirebiliyor. Tıkladıkça değerlerin değişebildiğini gözlemliyorsunuz. Bu verilerin gerçek değerler olmadığını zaten gözlemlemiş olabilirsiniz. Bir diğer fonksiyonumuz ise arkadaşlar, biz şunu isteyebiliriz. Bana bir dizi oluştur ama bu belirli bir aralıkta belirli değerleri içerebilmeli. Bunun için kullandığımız değer, yani başlangıç değeri belli, bitiş değeri belli, artış değerleri belli. Yani bir for döngüsü gibi düşünebilirsiniz. Yani bunun içinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Np nokta arange dediğimiz, yani a range'den, range aralık demek zaten, oluştur. Ne mesela nedir? bir ile yirmi arasında iki artarak giden bana bir liste oluştur dersek ne yapacaktır? Başlangıç değeri bir olan, daha sonrasında yirmiye kadarki sayılarda iki iki artar, son sayı yok bu arada. Bu şekilde çalışan bir ne oluşturuyor arkadaşlar? Liste oluşturuyor. Bunu da arange fonksiyonu oluşturabilir. Buna benzer bir fonksiyon. Bunlar arkadaşlar bu arada hani hızlı hızlı geçiyoruz anlamında bir kaygıya kapılmayalım. Sürekli kullanacağımız için artık şu an teorik olması anlamında bunu bir proje içerisinde kullanınca anlamsız kalabilir ama şu an için sizlerden tavsiye bunlar üzerinde hangi fonksiyonun ne olduğunu gerek notlar alarak gerek farklı uygulamalar yaparak yapmaya çalışabilirsiniz. Ve yapmanızı öneriyoruz. Hemen altına geliyorum. Bir tane daha arkadaşlar yeni bir fonksiyon tanımlıyoruz. Bu sefer belirli bir mesela değerler arasını eşit olarak istenen bir sayıya bölebilirsiniz. Mesela diyelim ki benim elli parçam var. Bunu on eşit parçaya bölmek istiyorum gibi bir yapı düşünebilirsiniz. O zaman np nokta linspace dediğimiz fonksiyonumuz var. Yani bunu belli aralıklarla böl. Yani sıfırdan başla ona kadar git ve num, bakın num eşittir beş. beş parçaya böl. Sıfırdan ona kadar beş eşit parçaya böl. Tıkladığımız zaman sıfır, iki buçuk, beş, yedi buçuk, on gibi bir aralık gördünüz arkadaşlar. Eşit aralıklı bir yapı oluşturdu. Bu da bizim için hangi fonksiyonda? Linspace fonksiyonu. İstenilen yapı, başlangıç değeri, bitiş değeri ve bölünmesini istenilen değer. Arange'da neydi? Başlangıç değeri, bitiş değeri ve artış miktarıydı. Bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Bu bu şekilde ilerliyor. Bu ise istenilen alanı belli parçalara bölme işlemini gerçekleştiriyor.
Dahasında bir tane daha yine bizim e, yer tutucu ve dediğimiz burada işlemler yapacağımız bir yapı söz konusu. Bu da yine birçok kullanılan yapılardan biri olan np nokta random nokta randint dediğimiz, bunların hepsi aslında birer yer tutucu arkadaşlar. Bana şöyle bir alan oluştur, burayı beşe böl, ben verilerimi buraya atacağım. Şurada şurada artış değerleri, artış değerleri şu olan bir yapı oluştur, bunu yapacağım. Bana birlerle sıfırlarla yerler oluştur, şu işlemi gerçekleştireceğim gibi düşünebilirsiniz. N P random'ı zaten Python'dan hatırlarsanız rastgele sayılar oluşturuyor. Daha sonrasında randint diyerek bunların tam sayı tipinde olduğunu söylüyoruz. Ve yine aynı şekilde başlangıç değeri, bitiş değeri ve burada da kaç tane olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın geldim, tıkladım. Bana sıfır ile on arasında beş tane rastgele sayı verdi. Bir daha tıkladım. Bakın sayılar değişiyor sürekli. Ne yaptım? Benim bu fonksiyonum her çalıştığı zaman burada belirlenen aralıkta sıfır ile on arasında ve beş tane burada da sayı adeti arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Bunun boyutu da arttırılabilir. Yani şöyle bir örneklem de göstereyim. Np nokta random nokta randint yine aynı şekilde. Bakın ne yaptım? sıfır ile on arasında bakın kendisi tanımladı. Bu sefer beş eleman değil de dört satır üç sütundan oluşan bir dizi liste bana tanımladı diyebiliriz. Ve bakın dikkat ederseniz değerleri sürekli değişen, bu aslında çok güzel bir şey. Yani yapay zeka makine öğrenmesi kısmına girdiğimizde bunların gücünün ne kadar değerli olduğunu gözlemlemiş olacaksınız arkadaşlar. Burada bence bu ders için çok fazla zaten ders anlattık. Zeros'lardan ones, yani sıfırlardan birlerden, içerisinde istediğimiz değerleri içeren full, boş alanlar oluşturmak için empty, belirli aralıkta istenen sayıda eleman oluşturmak için arrange, yine belirli aralıktaki sayıları eşit parçalamak için linspace, rastgele sayı oluşturmak için bir boyutta veya çoklu boyutta random e, yapılarını gördük. E, bu dersimizi de burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.